Merhaba Perimistler, sizinle bu videomuzda güzel bir şerbet, hatta aslında bir kış çayı hazırlayacağız. Malzemelerimize geçelim. Bu arada arada sohbet ederiz. Çok basit aslında. Ayva, kakule, inşallah görünüyordur, ve bal. Nelerle kombin edebileceğinizi, bu şerbetin içine başka neler katabileceğinizi sonrasında e, sohbet ilerledikçe yaparken ekleyeceğim. Baştan başlarsak ayvayı öncelikle güzel bir şekilde keseceğim. Bu ayva da birazcık kurtlu olduğu için maalesef çekirdeklerini alacağım. Aslında çekirdeklerini göstereyim hatta. Çekirdeklerini biliyorsunuz, jölele, jöle malzemesi var, pektin denilen. Bu da bağırsakları oldukça rahatlatan bir şey, malzeme bitkinin kendisinden. Hatta ekstradan göğüs, eğer öksürüğünüz varsa o öksürüğü de balgam sökücü özelliği var. Müsilaj yani, yumuşatıcı. Bal şerbetinden başlayalım. Bildiğiniz üzere Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresinden geçmektedir balın faydaları. Ve hatta Hazreti Peygamber'e dayanan bir vaka da var. Bu buradan gelerekten diğer İslam büyükleri, İslam'la İslam'a hizmet eden kişiler bir bal şerbeti ritüeli oluşturmuşlar. Ee, bu bal şerbeti bana göre ritüele, e, hatta şifa tasları vardır. Müzelere gidiyorsanız görmüşsünüzdür. İçerisinde işte e, muska tarzında böyle ebced harfleriyle bazı işaretler vardır. Şifa duaları vardır. Fatiha'dan başlayaraktan bazı ayetler eklenmiştir. Kalem suresi gibi, İnşirah suresi gibi. İnşirah suresinin anlamı da biliyorsunuz ferahlık verendir. Böyle sıkıntı bastığı zaman bu şerbet sıkıntı basmalarında, korkularda, böyle karın ağrılarında, bu tarz şeylerde kullanmışlar. Ekstradan işte içine bazı malzemeler bizim de yaptığımız gibi koyaraktan bunu bir e, ilaç nevisine getirmişler. E, bunun dışında da ayva yine peygamber tarafından özellikle hamilelere yenilmesi tavsiye edilmiş. İnsanı ferahlandırdığını söylüyor. Ayvaları dilimledim. Soymadım. Kabuğu da gayet faydalı. İçerisine atıyorum.
Ve kakule ile birlikte kaynamaya koyacağım. Eğer zencefiliniz varsa taze ya da kuru fark etmez. Onu da kaynamaya ekleyebilirsiniz. Balı asla ve asla bu şerbet olurken eklemiyoruz. Çünkü bal elli derece üzerinde toksikleşiyor. Yani e, vücudumuza faydası yerine e, sıkıntılar yaratabiliyor. Eyvah, komşular bir şeyler yapıyor. Şans. Şimdi bu bir kış şerbeti olduğu için böyle top karabiberler görmüşsünüzdür. Bu top karabiberlerden böyle aromatik olanları var. Kırmızı, yeşil. Varsa onlardan da ekleyebilirsiniz. Bilirsiniz böyle kışın bir üşüme hissimiz oluyor ya. O karabiber kakule ile birlikte o üşüme hissini ortadan kaldırıyor. Isın, hem bizi daha dinç tutuyor. Kan dolaşımını da hızlandırdığı için. Evet. Buna üç su bardağı kadar kakulemizi de ekleyelim. üç su ya da dört su bardağı kadar su ekleyeceğim ve birazdan ateşe koyacağım. Koyacağım. Bunu iki gün içerisinde tüketebilirsiniz. Kaynadıktan sonra zaten size göstereceğim şeyler var hala. dörtte yapabiliriz. İsterseniz sadece bu şekilde de tüketebilirsiniz. Evet, biraz hava karardı. Ek ışığımız da yok, annemlerdeyim. Gördüğünüz üzere ayvalı kakuleli ilk şeyimiz hazırlandı. Biliyorsunuz ayvalı ballı kış şerbeti ya da kış çayı yapıyoruz. Ben burada ritüelden bahsetmiştik. O ritüelin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu genelde dergahlarda e, yapılan bir şey. Ben Mevlevi e, Mevlevihaneye gitmiştim. Orada anlatılmıştı. Çok da hoşuma gitmişti. Hatta bununla ilgili e, blogumda yazı var. Onu da linki ekleyeceğim. Şimdi Mevlevilerde veya diğer dergahlarda yemek yaparken tabi besmele ile başlanıyor her zamankisi gibi. Sonrasında şimdi ekledikten sonra şöyle nasıl göstereceğimi de bilemedim ama şöyle göstereyim. Hatta şununla göstereyim. Ben bu arada balı tahta kaşıkla koydum. Olur da metalin tadı e, belki tat alma duygunuz yüksekse bunu hissedersiniz. Bunu hissetmeyin. Bu da artı bir bilgi olsun.
Ne diyorduk? Yemek ya da yapılan şerbetin içerisine ekledikten sonra besmele çekiliyor ve yedi kere şöyle vav işareti yapılıyor. Yani şöyle. Siz de aynı şekilde vav işaretini yaptıktan sonra bunun ayrı bir anlamı var. Allah'tan kullara gelen rahmet, şifa, rızık anlamına geliyor. Burada tabii şifa ögesi öne çıkıyor. Bununla beraber daha öncesinde söylemiştim. Belirli isimler kullanılıyor. Mesela Ya Şafi birinci derecede şifa veren, Ya Nafi yararlı, yararlı olan demek, yarar vermesi için, Ya Hay hayat veren demek. Bu e, şerbeti içen kişilerin hastalığı atması için, Ya Kavi e, kuvvetli olması, hastalığı büyük bir kuvvetle atlatması, güçlenmesi. Ve e, şu ara sekseninci ayet varmış, o çok hoşuma gitti. <clears throat> Anlamı e, bana hayat veren, şifa veren Rabbimdir. E, daha iyi bir şekilde de anlatılabilir. Ben sadece kendime göre ayetin anlamını söyledim. Ve bunu tabii o dönemler kaşık kaşık, e, şimdi bir bardağa koyaraktan yavaş yavaş siz ya da hasta kişi sevdiğiniz içirebilirsiniz. Ayvayı hangi bitkilerle e, kombin edebiliriz derseniz, birincisi zencefil, zaten söylemiştik. Karanfil, ayva tatlısı yapanlar bilirler. Bu arada balı şeker hastası olanlar kullanamayabilir. Bu artı bir bilgi olsun. E, ben kakule kullanmıştım. Kakule e, tansiyon hastasıysanız, biraz tansiyonunuz yükseliyorsa onu bir doktorunuza sorun. Tansiyonunuzu hafiften yükseltebilir. Ne olur ne olmaz. Ihlamur mürverle çok güzel etkileşimi var. Zaten mürver ve ıhlamur da aynı zamanda göğüs, soğuk algınlığı, üst solunum yollarını tedavi edici yönleri var bu bitkilerin. Bunu bu şekilde koyduktan sonra balı söylemiştim. elli derecenin üzerinde toksik bütün yararlı özelliklerini yok oluyor. Ee, mesela ıhlamuru yaptınız sıcak. Bundan birazcık koyarsınız ve balı koyarsınız. Dediğim şekilde yaparsınız ve o inançla şifa vermesi önemli. Çünkü yer gök dua üzerine dönüyor biliyorsunuz ya da duruyor. İnançlarımız tabii ki bizim için önemli. Bu şekilde yapınız. Herkese şifa olsun. Sevgilerimle diyorum. Daha sonra görüşürüz Peri.